Yepyeni bir video hoş geldiniz dostlarım. Boralo iki ekranlarındasınız. Bugün şans bloğu yarışında yanımda Abuzittin ve Mehmettin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Abuzittin ve Mehmettin. Şimdi şans bloğu yarışına başlıyoruz. Merhaba kö- Aa, köylü abiye bakın, spiker. Videoya bu arada beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden dokuz yüz bin beğeni bekliyorum. Beklemesi bedava. Atarsanız beğeni çok sevinirim ve ayrıca abone olursanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkıyor. Şimdi arkadaşlar oyuna başlamamız için bir şeye basmamız lazım. Buna mı basıyoruz? Bastım.
Now, pick your team.
Ah.
Ben sarıyım.
Allah oğlum ne oluyor? Takımını seç diyor. Bayağı dostlarım yarışma gibi bir yere geldik. Ben maviyim. Alevcan sen...
Ha, oradan mı seçiyoruz?
E buradan <laughs> nereye bakıyoruz? Ben ben maviyim. Alevcan sen de yeşile geç istiyorsun.
Ben sarı oldum. Ha dur bir dakika.
Tamam.
Ha, yeşilim tamam.
Tamam evet hazırız şu anda. Nasıl başlayacak? Herkes neydi?
Ha.
Başlıyor.
Bastım.
Ready, set, go!
Ben bunu kazanacağım dostlarım. Kazanacağım. Sonunda da fight açacağız bu arada, unutmayın. Fight'ımız da var. Oğlum ya başlangıca bu verilir mi ya? Of ya bu başlangıca verilir mi ya? Tamam geçtim burayı. Şans Pro yarışında en hızlı olan kazanır. Fareler çıktı. Oha! Catalina osurdun. <laughs> Catalina!
Hayır ya.
Catalina niye osurdun?
Ya saçma sapan bir şey çıktı. Bir şey yapmadım ben.
Aşağı düştüm. Catalina osurdu dostlarım oraya.
Ah.
<laughs> Catalina osurdu, gördünüz mü?
Hayır, hayır.
Osurdun ama öyle bir fart ses, fart yazdı, fart yazdı çıktı orada.
Hayır, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar kurallar var. Tüm şans bloklarını açmak zorundasınız, tamam mı? Şans bloğu açmadığınızı görürsem hazır aldım. Vallahi bak sizle konuşmam. Yarışmadan diskalifiye olursunuz. Oha o yanındaki kim o? Sa- sarı kim abi?
Merhaba.
Sarı kim?
Benim.
Bu ne kim? Bu kim lan? Cadı çıktı oğlum.
Ah.
Oğlum ne oluyor? Çok zormuş lan bu. Kafamda bal kabağı var. Çıkar şunu. Abi zırh geldi, tamam harika harika. Bunları giydim giydim giydim. Süper gidiyorum, süper gidiyorum. Ben şu an önündeki kişi. Abi bu ne? Allah tamam. Harikayız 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 harikayız. Buraya da geçtim. Haydi oğlum.
En önde olmak önemli değil. Önemli olan savaşta kimin kazanacağı.
Hadi bakalım göreceğiz.
Boralo.
Benim her şeyi açmam lazım. Ne yaptın lan?
Ah ah ah.
Vururum vallahi. Kendi bölgeme gel al, bana şarkı çıktı ya. Bak.
Kendi ödülümle geldim Ender Pearl'le.
Arkadaşlar unutmayın, tüm şans bloklarını açın. Ben öleceğim. Ya Şalkır bir gider misin ya? Şunları bir açayım dur. Lan bir şunları bir açayım ya. Şalkır'ına da başlatacaksın şimdi bana ya, oyun gibi ya. Catalina Alevcan bitiriyor. Ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Ah. Tavuklar, tavuklar saldırıyor.
Alevcan bitirme lan.
The yellow team
Alevcan ah.
Ah.
has
Alevcan
Çarp.
finished the first level.
osurdu. Ya kazandı ya. Tamam ben açtım tüm şans bloklarını. Şunu açacağım. Alevcan şu anda birinci bitirdi dostlarım ilk turu. Bu dört tur oynayacağız bu arada, haberiniz olsun.
The green team has finished the first level.
İlk turu ben bitirdim.
Sarı bitirdi. Ay ilk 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 ilk. Hayır yukarıya doğru daha. Oha üstte de mi çıkıyor? Lan yuh ben öldüm bu arada ya. Ben çok kötü dostlarım. Şalkı beni bitirdi ya. Oğlum artık yeter lan, hadi bırak artık. Abi delireceğim. Bana bak, ben dünyanın sonuna gidiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Ah birisi öldü bu arada. Şuraya atlayacağım dostlarım direktman. Artık evet süper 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 süper. Şalkır bana bulaşma, ağzına tükürürüm senin. Git şuradan. Kırdım. Hayır ya hayır, bir de bu mu ya? Hayır bitireceğim. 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 Yes be sonunda.
The blue team has Sonunda bitirebildim be.
Vallahi bitirdim Alevcan. Sonunda ben çok şanslı başladım ya. Oğlum bu ne lan, ork çıktı. Git lan şuradan ork, yürü. Abi süper, artık süper hızlı gireceğim. Ya yine şalkır. Ben şalkırla sınanıyorum dostlarım ben. Resmen sınanıyorum yani.
Şey diyeceğim.
Ne oldu?
Benim yerime bakın çabuk.
Ne var yerinde, ne oldu?
Patladı burası, patladı, ben nasıl geçeceğim?
Bilemem artık, blok koyacağım. Patladıysa oradan geçmen lazım.
Aa, Ender Pearl'üm var benim.
Oo, havalısın. Bir taş kılıcım var, dur şunu alayım abi. Benim hızlı olmam lazım dostlarım. Benim ah Catalina artık osurma ya.
Ya.
Ya Catalina videodayız.
Niye bana denk geliyor bu hep ya?
Bak ben hiç osurdum, bir kere bile osurmadım ben.
Arkadaşlar videodayız vallahi osurup osurup ayıp yani. Böyle şeyler yapmayın.
Kim yapıyorsa Catalina özellikle ikinciye yapıyorsunuz. Ya videoda olduğumuzu unutuyorsun yani. Videodayız farkındaysan. İnsanlara ne diyeceğiz? Catalina videoda altına kaçırdım diyeceğiz.
Hayır ya üf.
Ama ne öf.
Ben yine bitirdim.
Benim hep bu şalkırlar Allah kahretsin. Bu şalkırları kim oyuna ekledi? Bu şalkırları kim oyuna ekledi? Onu var ya bulursam çok kötü şeyler olacak ya. Kır şunu, kır kır kır. Elmas bloğu çıktı. Ama alamam ki. Tamam ben de bitiriyorum.
The blue team has finished the second level.
Evet, üçüncü sıradayım. Catalina altta kaldın.
Evet ben az önce patladım.
Ben de patladım.
The green team has finished the second level.
E Alevcan sen bitirememişsin, sen hala altta kal, alttasın.
Ben bitirdim bile, nereye bitiremedim?
E oğlum üst, ben üstteyim. Aa bir dakika. Yeşil kim ya? Ben Yeşil kim?
Yeşil benim.
Oğlum hayali çıktı.
Alevcan.
Tamam yeşil Alevcan dostlarım, karıştırıyorum ben yeşil Alevcan. Ya yine şalkır ya. Geç oradan, geç oradan, geç oradan, geç oradan, geç oradan, geç oradan. Tamam bunu hallettik, hallettik. Artık bana vuramaz, artık bana vuramaz.
Oh!
Slime güzel güzel güzel. Slime slime kurtardı beni. Beni kurtarır. Slime beni kurtarır. Oğlum başa döndüm.
Yardım edin.
Başa döndüm, hayır. Alevcan, Alevcan'ı geçmem lazım. Alevcan'ı geçmem lazım. Şu atak yaptım. Şalkır'a takılmazsam Alevcan'ı geçerim. Şalkır'a takılmazsam.
Ben niye başa döndüm yine?
Geçemezsin.
Patlıyorsun Catalina, arada patlayabiliyorsun. Şalkır gelmiyor. Harikayım. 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 Geçtim burayı da. Oğlum buradan yukarı mı çıkıyoruz? Evet. Yukarıya çık. Alevcan daha önünde şans. Oğlum Alevcan ne yapıyorsun? Ulan Alevcan, ulan Alevcan, ulan Alevcan, seni katman kayasını kapatayım da görsen.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Bas, bas, bas. Ben bir üst turdayım. Yes!
The blue team has finished the third level.
Yukarıya geçtim. Third level'ı bitirdim. Third level. Evet, let's go. Third level'ı bit...
The green team has finished the third level.
Avcılı değil. Ben şu an öndeyim dostlarım. Ben öne geçtim. Ben öne geçtim. Onu bunu bilmem ben vallahi öne geçtim. Şalkır çıkmazsa ben birinciyim. Neredeyim ben? Şu balkabağını çıkarırım. Kafamda balka var. Çıkardım. Harika harika. Gidiyorum gidiyorum. Süper. Ya hayır. Ah kafama örs düştü. Geri düştüm. Alevcan nereye gidiyorsun sen? Ay, arkada bir sürü şans bloğu var. Alevcan.
Ha, öf öf.
Ulan Alevcan'a bak dostlarım, hile yaparken canlı canlı naktan yakaladım Alevcan'ı. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Arkanızda bir tane bile şans bloğu bırakmamanız gerekiyor. Eğer arkanızda şans bloğu bırakırsanız diskalifiye olursunuz. Buradan bir duyuruyu geçiyorum. Güzel abi, alet çıktı, alet çıktı, alet çıktı, alet çıktı.
The yellow team has finished the second level.
Alevcan arkada şans bloğu var. Alevcan hala arkada şans bloğu var. Arkaya dön. Ar Lan nasıl yok?
Yok, nerede yok? Hadi.
Yalancı Alevcan. Bak ileride orada. Bak dostlarım, Alevcan şu an hile yapıyor. Canlı canlı yakalıyorum. Ay, arkada arkada şans bloğu var. Hayır.
Aa.
Hayır, ölmeyeceğim. Tamam ölmedim. Süper süper. Ben burayı da bitirdim. Burayı da bitirdim. Öyle yok dostlarım.
The blue team has finished the fourth level.
Alevcan neden bu kadar erkenden yukarı çıktı belli oldu. Belli oldu yani, belli oldu. Öğrendik.
Aa fare.
Mızrak be. Uf, bu savaşta bana bayağı bir şey kazandırır. Evet bunu da aldık. Süper gidiyorum. Bunu da aldık. Ah osurdum ben de Catalina.
Aa.
Hadi.
<laughs> Ben de bir kere pırt yaptım. Elmas kazmam geldi. İşte aradığım, aradığım heyecan buydu.
The green team has
Aradığım...
Alevcan bitirdi.
finished the fourth Level.
Eee bitirdin oğlum, ben çoktan bitirdim. Devam abi, güzel. Bundan ne çıkar hocam? Güzel elmas blok alırız. Fare. Tamam, fareleri öldürürüm. Tamam, harika. Allah oğlum ne oldu lan? Elmas bloğu alamadım, sağlık olsun. Devam ediyorum. Buradan ne çıktı? Örümcekler gider misiniz? Örümcekler, örümcekler, örümcekler. Gidin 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 gidin. Tamam, devam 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 devam. Alevcan şu anda bana yaklaştı mı? Yaklaşamadı bile. Fareler hayır hayır. Hayır hayır. Düşüyordum düşüyordum var ya, düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Harika gidiyorum. Kır bunu, slime'dan çık abi, hemen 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 buraya geliyorum. Son seviye galiba bu arada bu. Hayır, geçmiş olsun. Ölmedim ölmedim. Bitiriyorum. Yes!
Blue team gets three points for finishing first.
Yes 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 yes. Yes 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 yes. Şans bloğu yarışını ben bitirdim. İlk ben bitirdim. Bunun için bunun şerefine bir like atarsanız çok sevinirim. Şans bloğu yarışında şu anda birinci oldum. Ve yaşasın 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 yaşasın. Evet arkadaşlar, şu anda birinci ben oldum ve şans bloğu yarışını ben kazandım. Ve şu anda savaş bölümüne geçtik. Buradaki zırhsızı bize bakan kişi kim şu zırhsız?
Benim.
Ulan Alevcan, zırhın yok mu senin?
Benim zırhım ta kendim.
Ta kendim mi? Oy, raconsal hareketler bunlar. Tamam, o zaman hazır mıyız arkadaşlar? Herkes hazırsa savaş başlıyor.
Evet.
üç, iki, bir, başladı. Oy! Patlat patlat. Ya kim o oku fırlatan? Şimdi o Alevcan. Seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Kim o bana saldıran? Gel gel gel. Gel bakalım gel. Kim o? Kim o bana saldıran? Gel bakayım sen. Gel bakalım gel. Hayır! Öldüm. Öldüm. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kendi kendi tuzağımı kendimi düşürdüm ya. Kendi tuzağımı kendimi düşürdüm. Kim kazandı?
Ya.
Aha, Alevcan kazandı ya. Abi ben bu savaşlarda niye kazanamıyorum? Hemen acele ediyorum ya. Neyse dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Alevcan, ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alalım.
Yenilmek benim için bir mutluluk değil. Zaten yapmam gereken bir şey.
Yenilmek benim için bir mutluluk değil mi? <laughs> Evet dostlarım, videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Boralo ikiye her gün video gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı oyun videoları da gelecek. Şu anda hem sağda hem de solda videolar çıktı. Hangisini beğendiysen ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp onları da izlemeyi unutma. Kendine çok çok iyi bak. Seni çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.